Doğu Akdeniz'in ve Orta Doğu'nun en güçlü devleti. O noktaya geldik. En güçlü orduya sahip. Ordumuz güçlü, devletimiz güçlü. Düşmanımız, elbette düşmanımız da çok. Biz uyuyor muyuz? Yok, elhamdülillah. Güçlü bir Türk devleti var. Her atağın karşısında da atak var. Her atağın, her hamlenin karşısında da hamlemizi yapıyoruz. Savunma sanayinde %84'ü yakalamışız. Tabancamızı da, mermimizi de, SİHA'mızı da, İHA'mızı da, topumuzu da, tankımızı da kendimiz üretiyoruz. Savaş başladığında kimseden himmet beklemiyoruz. Güvenliğimizi de ne Amerika'ya havale ettik, ne Rusya'ya havale ettik, ne de başka birine ihale ettik. Güvenliğimizi kendimiz sağlıyoruz. Türkiye şu anda dünyada silah ihracatı yapan ilk 10'a girmek üzere olan bir ülke. Biz konvansiyonel silahta da, elektronik harpte de, robot savaşında da öndeyiz. Yani bu SİHA'ların hepsi robot. Dünyadaki SİHA pazarının %65'i de bizde. Biz 15 yıl evvel İsrail'in kapısında Heron istiyorduk. Bugün dünyanın %65 piyasasını kontrol ediyoruz. Sıkıntımız yok. Ordumuz tecrübeli, bilgili, silahı da en iyi şekilde kullanıyor, silahı da en iyi şekilde yapıyor. 50 ile yakın zamandır Türkiye'de terör vardır. 50 yıla yakın zamandır. Bunu hep beraber yaşıyoruz. Şehitlerimiz geliyor, gazilerimiz geliyor. İç cepheyi güçlendirmemiz için de terörün bitmesi lazım. Bu işin kesinlikle bitmesi lazım. Bitirmek de siyasetçiye mahsustur, bize mahsus. Kendiliğinden bitmez. Terörsüz Türkiye'ye ulaştığımız gün iç cephe güçlenmiştir.